Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni bir video çekiyorum.
İstediğim gibi.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Ee, arkadaşlar birazcık sesini kısabilirsek. Evet arkadaşlar, şu anda e, yeni bir tane Batman oyunu buldum. Lego Batman. Onu oynuyoruz.
I was thinking about you. I was thinking about what I was gonna get you for your birthday. When is your birthday?
Evet arkadaşlar, ilk defa buldum.
Because I want to get you something eventually.
Nasıl bir oyun olduğunu şu anda hiç oynayamadığım için bilmiyorum. Tek bu var. Evet arkadaşlar, biz de bunu hazırlanıyoruz. Anlayamadım. Ha.
Oo, oo, oo.
<laughs>
Gotham City is calling.
Evet arkadaşlar.
Strafe right.
Wow.
Strafe left.
Arkadaşlar çok güzelmiş.
Jump.
Bayıldım.
Army crawl.
Arkadaşlar.
Uy, çok güzeldi. Ne girdim?
Arkadaşlar bu oyun çok güzel.
Neyse girdim. Neyse
Do the work. Rock and roller. Dolphin. Cowboy wedding. Darn, it's over already.
Arkadaşlar pardon ya. Ya. Hı.
Ay bir tane var.
Arkadaşlar çok güzel oyun ya, bayıldım.
You look good for my age, right?
Arkadaşlar bu çok güzel bir oyun. Böyle kostüm falan seçiyorsunuz Batman'in.
Benim belamı var.
Evet arkadaşlar, bu oyun şeymiş şöyle bir. Hani oyunlar olur ya değişik.
Bye bye. Aynen.
Evet arkadaşlar.
Yok değil.
Gördüğünüz aracı. Ah.
Totally.
Ya arkadaşlar.
Vay vay vay. Oha.
I'm not supposed to lose. I never lose. I'm Batman.
Ya arkadaşlar ya. Arkadaşlar oyun şeye benziyor. Nedir onun adı?
Yok.
Come on, Alfred. I need to stop the Joker.
Arkadaşlar adını unuttum.
How am I supposed to do that without the computer?
Bilmediğim bir şey. Heh. Arkadaşlar hadi bay bay. Yani.
Excuse me.
Arkadaşlar yeni oyun videoları için like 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 değil mi? Like olursa ne oluyor? Oyun videoları çok eğlenceliler. Oyun videoları çok eğlenceliler.
Evet, ben bir tane ben bir kere dondurma aldım.
Evet arkadaşlar gördünüz.
Evet.
Arkadaşlar oyunu bence çok güzel yapmış. Adamlar yapmış.
İki seç. Üç de böyle.
This is genuinely challenging, I have to say.
Tamam abi.
Evet arkadaşlar Super Surf'a benziyor.
Bugün de bunu
Evet arkadaşlar. Her şey Lego gördüğünüz gibi. Çok sıkıcı ama çok da güzel bir oyun. Arkadaşlar oyunun amacı hep para kaslamak.
I was awesome and everything is awesome.
Al sana.
Biraz kalacağım biliyor musun? Belki senin miden bulanır. Neyse al sana Bekle ben sana şey koyayım tamam mı? Bana devam et.
Darn, it's over already.
Arkadaşlar oyunu da öğrenmiş olduk hazır. Hadi hepinize iyi akşamlar.